Herkese merhabalar. Bugün sizlerle İspanya'daki gayrimenkul kira artışları hakkında konuşacağız. Ee, bildiğiniz üzere iki yıl boyunca ya da iki, iki buçuk yıl boyunca bir pandemi dönemi yaşadık. Bu pandemi döneminden önce İspanya'da kira artışları, yıllık kira artışları enflasyona göre endeksliydi. Tüm e, Avrupa'da ve tüm dünyada olduğu gibi. Fakat e, pandemi öncesindeki İspanya'daki enflasyon yüzde bir ya da yüzde iki oranında olduğu için bu enflasyonun gayrimenkullerdeki kira artışı çok düşük bir miktarda oluyordu. Yani daha önceki yıllara baktığınız zaman yüzde sıfır ya da yüzde bir olan enflasyon olduğu için her yıl e, ev sahipleri çok küçük bir miktarda e, fiyat artışı yapabiliyorlardı. Fakat bu pandemiyle beraber virüsün yayılması e, ve pandeminin ekonomideki etkisi dolayı, dolayısıyla tüm Avrupa'da e, bildiğiniz üzere enflasyon e, arttı. E, iki bin yirmi bir yılında yüzde altılara çıktı ki İspanya şu ana kadar ki benim yaşadığım on beş yıl boyunca bakarsak hiçbir zaman bu kadar yükselmemişti. Ve bu e, enflasyondaki artış pandemi sonrasında birdenbire gayrimenkullerde kira artışına sebep oldu. yüzde altılar, yüzde beşler inanılmaz derecede artışlar. Tabii bu küçük miktarlara çok fazla yansımıyor gibi görünebiliyor ama e, lokallerde aylık lokal, e, kiraya verilen aylık lokal, e, lokal ücretleri daha yüksek olduğu için e, evlerden, gayri e, e, ev e, kira fiyatlarından lokallerde bu küçücük dediğimiz oran bile yani yüzlerce hatta binlerce euroya kadar yükseldi. Bu nedenle tabii hükümet geç de olsa iki bin yirmi iki yılında bir karar aldı İspanya hükümeti. E, ve bu karara göre artan enflasyon oranında değil, bu söyleyeceklerim özellikle daireler, yani e, lokaller, iş yerleri için değil, daireler için e, enflasyon oranında değil, yüzde iki oranında bir artış yapılacağı kararı alındı. Bu karar iki bin yirmi iki yılında alındı ve iki bin yirmi üç yılının otuz bir Aralık'ına kadar devam edecek. Bu süreç içerisinde Gayrimenkullerinde, yani kiraya oturan vatandaşlarımız özellikle buna dikkat etsinler. Eğer kira kontratınız e, uzun bir süreli ise ve yıldan yıla enflasyon artışı maddesi koyulmuşsa şu anda ödemeniz gereken artış yüzde ikiyi geçmemeli. Ve bu yasallaşmış bir durumda arkadaşlar. O yüzden ha, iş yerleri ya da e, bu tarz lokaller hariç. E, bu nedenle eğer ki e, daha fazla e, ev sahibiniz daha fazla bir artış isterse e, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçün İspanya'da kira artışlarıyla ilgili birçok e, resmi site var internette. Onları kendilerine gösterebilirsiniz. Şu var ki eğer bu süre içerisinde kontratınız bitmişse ve tamamıyla bitmişse ve yenileniyorsa o zaman bu durum başkadır arkadaşlar. Unutmayın ki biten bir kontrattan sonra yeni bir kontrata başlandığı an ev sahibi istediği oranda artış yapabilir. Benim burada bu videoda bahsetmek istediğim, eğer e, kira kontratınız uzun süreli ise ve iki bin iki, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında henüz devam ediyorsa e, gayrimenkullerinizde getirilecek olan kira artışı yüzde ikiyi geçmemesi gerekiyor arkadaşlar. Bu birçok biliyorsunuz birçok e, burada vatandaşımız, birçok arkadaşımız kirada oturuyor. Ben de dahil olmak üzere. E, bu nedenle artışlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. E, kanunları bilmediğiniz takdirde otomatikman ev sahibinin mecburen istediği oranı e, kabul etmek zorunda kalan arkadaşlar olabilir. O yüzden bunlara dikkat edin. İş yerleri ve lokaller haricinde gayrimenkullerde iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında iki bin yirmi üç yılının otuz bir Aralık'ına kadar kira artış oranları yüzde iki ile sınırlandırılmıştır. Evet arkadaşlar, e, bu videomuzda e, bugünlük bu kadar. İşte cevaplarını istemiş olduğunuz sorular varsa bizlere e, YouTube kanalımızda veyahut da info at b c n consulting nokta info mail adresimizden e, bizlere sorularınızı gönderebilirsiniz. Bizler de sizlere videolar çekerek bu sorularınızın cevaplarını iletebiliriz.
Şimdiden bu videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı istiyorum ki her yeni videodan ilk olarak sizler haberdar olun. Ve bu sorunu, yani daha doğrusu bizim videolarımız genelde e, birçok konuyu açıklayan e, videolar. O yüzden e, çekmiş olduğumuz e, videolarda eğer arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuzla ilgili e, olan kısımlar varsa ve onların sorularına hitap eden videolar varsa lütfen onlarla da paylaşmanızı rica ediyorum. E, hepinize iyi günler, e, sağlıcaklı günler diliyorum.